Büyük Uygur Kağanlığı bir zamanlar korku salan kılıcının gölgesinde değil, saray entrikalarının zehirli fısıltılarında boğuluyordu.
Bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Kutluk Bilge Kağan ve Töles Kağan'ın trajik ölümleri tahtı kanla sulamış, ulusun kalbine derin bir yara açmıştı. Bozkır'ın ruhu sarsılıyor, kurtlar arasında liderlik mücadelesi yeniden alevleniyordu. İşte bu karanlık dönemin ortasında eski bir gücün mirasını taşıyan bir kahraman sahneye çıktı. Ayçur, kudretli Tunba Tarhın'ın oğlu. Ayçur, gözlerini açtığında babasının fetihlerinin şanını, ardından amcasının ve kuzeninin hazin sonunu gördü. O, tahtın sadece bir ünvan değil, aynı zamanda bir lanet olduğunu biliyordu. Ancak bu laneti kırmak için doğmuştu. Töles Kağan'ın suikastla öldürülmesinin ardından ulusun kalbi bir kez daha durduğunda Ayçur Kağan kılıcını çekti ve kutsal yeminini